Merhabalar arkadaşlar. Asel Mira ile bugün birazcık üzgünüz değil mi anneciğim? Asel Mira bebeklerin hasta oldu. Anneciğim niye çıkartıyorsun ama bebeklerin ateşi var ya. Ateşlendi bebeklerimiz. Bu bebeğimiz de ateşlendi. Bu bebeğimiz de ateşlendi. Asel Mira onların ateşi var mı? Ateş ölçeri getireyim mi anneciğim? Bakalım mı onların ateşine de? Ha? Ver bakayım onu. Aa, bak bakayım anneciğim alnına. Niloya'nın ateşi var mı? Niloya'nın ateşine bak hadi. Hasta mı Niloya? Aa çıkartıyor Asel Mira. Anneciğim niye çıkartıyorsun onları? Dur bir de Niloya'nın ateşine bakalım. Hii, Asel Mira. Anneciğim Niloya da hastalanmış. Niye bakmadın sen bu bebeklerine Asel Mira? Ha? Otur oraya otur ama oraya otur. Şimdi onların kafasına da biz güzelce şöyle ıslak bez koyalım. Olur mu? Koyalım mı? Hadi bana yardım et. Tut onu. Tut, tut. Tut, hayır tut, tut anneciğim şuradan eh, yırtalım. Tamam. Şimdi bunu ıslatacağız birazcık. Niloya'nın kafasına da şöyle sulu bez koyalım. Ay anneciğim Niloya da çok hastalanmış. Bu küçük bebeğin de ateşi var mı Asel Mira? Tamam hayır onun, oradan tamam sulu bez yapacağız. Tut bu bebeğini. Tamam bebeğini tut. Dur ona da bir tane ıslak bez yapalım. Küçük bebek de çok hasta. Kızım gözünü çıkartacaksın. Gözüne niye elini sokuyorsun Asel Mira? Ama olmaz ki öyle. Bebeğin nasıl iyileşecek? Asel Mira şimdi senin bu bebeklerini sallaman lazım. Dur. Dur. Ha, onu da koy yatır oraya. Tamam ateşi şunu da şöyle düşsün. Asel Mira şimdi bu bebeklerine şurup getireceğiz anneciğim, tamam mı? Şurup getirelim. Sen içirebilir misin bebeklerine? Hadi yürü. Kalk anneciğim şurup getirelim. Aa hepsini alıyor. Sen nasıl annesin böyle annelik olur mu? Hadi yürü. Koş koş koş. Biz arkadaşlar şimdi bu bebeklerimiz için şurup getireceğiz. Asel Mira'nın bebek şurubu var. Şimdi onu alacağız biz mutfaktan. Asel Mira bak şurubun burada anneciğim. Tut şimdi bunu. Bir tane de kaşık alalım şuradan. Evet. Hadi gel. Şimdi bu anneciğim ağrı kesiciden verelim, ateş düşürücüden bebeklerimize. Yoksa bebeklerimiz iyileşemez değil mi Asel Mira? Sen onun kapağını açabilir misin? Hadi aç bakalım onun kapağını. Aç. Açamadın mı? Ver ben açayım anneciğim ben. Al sen kaşığı tut. Kaşığı tut. E bunu tutsana, bebeklerine sen içireceksin ama, tamam mı? Şurubumuzu açtık Asel Mira. Ama çok az dökeceğim, tamam mı? E sen bunu içiremezsin ki ama böyle yaparsan. Dur. Sen böyle tut. Nasıl tutacaksın biliyor musun? Bak burada dursun. Öyle olmaz. Sen bunu böyle tutacaksın. Heh, böyle tut, böyle dursun. Heh. Öyle tutarsan koyamayız ki ama. Heh, getir şöyle. Şurup dökeceğiz ya. Arkadaşlar Asel Mira herhalde bebeklerini içiremeyecek bu şurubu. Onu sen bana ver anneciğim. Ben içireyim bebekleri, olur mu? Sen de ayağında salla, ağlamasınlar.
Ateşi var mı anneciğim daha çok? Asel Mira bak bakalım ağlıyor mu Niloya? Ay ateşi çokmuş bu bebeklerin. Ona da bak. Hii, ateşlenmiş mi anneciğim? Çok mu ateşi var? Aa annem baksana ağlıyor bebekler ya. Asel Mira canları yanıyor. Hemen şu ağrı kesici şurubumuzdan verelim olur mu? Bak bak küçük bebeğine de bakıyor. Oy anneciğim onun da mı ateşi var Asel Mira? Gördünüz mü arkadaşlar hepsinin ateşi varmış. Şimdi ben şurubumuzu koydum Asel Mira. Sen de içmek ister misin? Bakın Asel Mira tadına baktı. Tadı güzel mi? Tatlı değil mi? Şimdi birazcık bu bebeğimize vereceğiz. Evet bu bebeğimize verdik. Şimdi biraz da buna verelim. Tamam o da içsin. Biraz da Niloya içsin. Biraz da şu küçük bebeğimiz içsin. Aç bakalım. Ay küçük bebek içmek istemiyor. Asel Mira ağlıyor. E ne yapacağız şimdi bu bebekleri? Ha? Sallayalım mı sırayla? Hadi gel. Ne? Sen de mi içeceksin? Al hadi kalanını da sen iç. Hmm. Çok seviyorsun değil mi sen de bu şurubu bebekler gibi? Asel Mira bir tane daha yastık vardı. Onu koş getir. Bebeklerimize e, e yapalım, uyutalım. Ağrı kesicilerini de içtiler. Ateşleri de düşer birazdan. Anneciğim Asel Mira hava makinesini getirelim mi bebeklerimize? Öksürüyor bazısı. Bekle hava makinesini getirelim. Bebeklerimizi hava makinesinde takalım olur mu? Asel Mira bak bebeklerimize neler getirdim ben. İyileştireceğiz şimdi bebeklerimizi. Asel Mira. Heh. Ateşine bak hadi sen ateşini bir ölç önce. En çok hangisi öksürüyordu? Bu büyük bebeğimiz çok öksürüyor sanki. Asel Mira. Baksana çok öksürüyor. Hadi bir anneciğim ölç bakayım ateşlerini. Ölç. Ama şuraya bastırman lazım böyle. Aa dıt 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 etti ateşi var bu bebeklerin. Ölç bakayım. Hii, onun da ateşi var Asel Mira. Bir de bu bebeği ölç. Bunu da ölç anne. Hadi onu da ölç şöyle. Dur. Şöyle yapalım. Hii, onun da ateşi var Asel Mira. Hepsinin ateşi var. Bir de Nilo'ya bakalım. Nilo'yasız olur mu hiç? Hii, onun da var. Onun da var Asel Mira. İyi ki ağrı kesici ateş düşürücüyü vermişiz. Asel Mira, şu büyük bebeğimizi anneciğim bu havadan biraz verelim mi? Asel Mira, hadi gel. Bana yardım edecek misin? Bebeği tut hadi. Tut annem bebeğini. Asel Mira bebeğini tut. Tut bebeğini. Anneciğim bunu takacağız ya. Heh, tut. Getir bakalım. Dur şunu takalım. Şöyle hava verelim birazcık. Bakalım hava makinemiz hava veriyor mu?
Asel Mira bozulmuş mu bu? Bak hava veriyor, gördün mü? Arkadaşlar bakın nasıl hava veriyor. Şimdi biz bu bebeğimize güzel bu havayı takacağız. Öksürüğü geçecek. Niye kaçıyorsun anneciğim? Çok sağlıklı bu. Gel birazcık da sen şöyle hava al. Gel sana da takalım. Gel kaçma. Asel Mira gel sana takalım, bir arkadaşlarımız görsün gel. Hadi ucunu çıkartalım öyle al. Gel sen bunu. Hadi sen tak bunu bebeğin ama bak bebeğin ağlıyor. Asel Mira çok hasta bebeğin. Niye gelmiyorsun sen bebeklerin yanına? Bak hepsi ağlıyor. O zaman sen şimdi bebeğini sallıyorsun. Ben de bu havayı takacağım, tamam mı diğer bebeğine? Evet anneciğim bak büyük bebeğe havayı taktım ben. Şimdi hava alıyor. Ellem ama öyle yaparsan anneciğim öksürüğü geçmez. Sonra da Nilo'ya takalım. Hadi sen bu bebek o kadar öksürmüyor. Bunu onu bana ver. Salla bebeğini, uyut hemen hadi. Bu bebişi uyutalım. Sonra diğer bebişlere geçeceğiz, tamam mı? Ay düşüyor düşüyor. Dikkat et anneciğim. İyice hastalandıracaksın bebeğini. Sallasana. Ee, ee yapsana Asel Mira. Hadi ee, ee yap. Aa, yapmadı. Nereye gidiyorsun? Ha? Bunu mu alacaksın? E ne yapacaksın bunun ateşlerine baktık ya. Sürekli ateşlerini mi ölçeceğiz? Ama bunlar burada dururken biz balonla oyun mu oynayalım şimdi? Bebeklere yazık değil mi? Unuttum bebeklerini iki dakikada. Bakalım. Bebeğe yeter mi acaba? Asel Mira bu büyük bebeğe yeter mi bu kadar hava? Nilo'ya verelim mi birazcık da? Asel Mira oyun peşinde arkadaşlar. Burada bebekleri yatıyor. Asel Mira'nın umurunda bile değil. Ne yapıyorsun sen? Oyun mu oynayacağız şimdi? Ama anneciğim bebeklerin hiç üzülmüyor musun sen? Oyun oynuyorsun. Bebeklerin hastalanmış burada. Bebeklerimizi uyutalım da öyle oyun oynayalım. Al. Sen sadece oyun peşindesin. Bu bebeğe bu kadarcık hava yeter Asel Mira. Şimdi ben bunu biraz da Nilo'ya takacağım. Çünkü baksana Nilo'ya da çok öksürüyor. Onun da ateşi var değil mi anneciğim? Hadi gel sen de Nilo'yu salla birazcık ayağında. Asel Mira sallayacak mısın? Şu hava makinesini bir çıkartalım. Ya da şunu çıkartalım direkt şöyle. Heh, şöyle yapalım. Al bakalım Nilo'yacığım birazcık şöyle oksijen al. Bir an önce öksürüğün iyileşsin. Ay birazcık da şu küçük bebeğe de verelim havayı. Biraz ona verelim şöyle. Biraz da Nilo'ya verelim. Anneciğim o dursun, onu çıkartacağım ben şimdi. Al bakalım küçük bebiş ya. Sen de çok hastalanmışsın. Niloya da hastalanmış. Asel Mira hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Biraz da sen al havayı. Hadi gel. Gel gel. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı sakın unutmayın. Asel Mira'nın videolarını seviyor musunuz? Onları da her şeyi yazın. Görüşmek üzere arkadaşlar.